Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de beraber sizlerle bir kutu açılımı yapacağız. Drone kutu açılımı, yani bu JJRC H20. Bunun kutu açılımını yapacağız. AliExpress'ten aldım. Ne kadar para verdim? Yaklaşık 10, 17, 16 dolar falan civarında bir para vermişim. Şu an hatırlamıyorum. Gayet güzel bir mini drone olduğunu düşünüyorum. Bakalım şimdi açacağız. Şöyle şu şekilde göstereyim ilk önce. Birinci rengi olan gold, altın rengi var. İkinci rengi olan kırmızı var. Ben kırmızı aldım arkadaşlar. Kırmızı rengini aldım. Şimdi bakalım. Şu şekilde bir kutusu var. Her tarafını göstereyim ben, biliyorsunuz bu konuda hassasım. Her tarafını gösteririm. Ürünü almış gibi olacaksınız. Yani bir nevi. Olmayacaksınız ama olsun. Şimdi şurada 14 yaş artı yazıyor. Oraya hiç bakmayın arkadaşlar. 10, 11, 10 yaşından bile, 11, 10 yaşında olan kişiler bile AliExpress'ten alışveriş yapıyor rahatlıkla. İninal kartı alabiliyorlar aileleri yardımıyla. Neyse. Şimdi kutu açılımına geçeceğiz. Şöyle direkt girişelim. Şu taraflardan bir yerlerden sizin gözünüzün önünde şöyle açayım. Bakın meyve bıçağını getirdim. Özel meyve bıçağını. Şöyle birazcık abanıyorum ama güzel bantlama yapmışlar. Ama kutulamayı beğenmedim. Şöyle göstereyim. Birazcık yalama gibi olmuş. Bakın burası birazcık açılmış. Orası önemli değil ama şu kutunun şu tarafı da birazcık ezilmiş. Yani yıpranmış geldi birazcık bana. Ve birazcık üzüldüm açıkçası ama bakalım. Bakalım şimdi şu şekilde açıyorum. Şöyle açabilirsem. Heh, açtım, tamam. Şöyle ters çevirmişiz. Bir açabilirsem bu konuda zorlanıyorum. Neyse tamam. Heh. Kutuyu attım. Evet, attım gördüğünüz gibi. Şimdi drone şu şekilde bir tabakayla korunarak gelmiş. Güzel. Yalnız bir de şeyi söylemek istiyorum. Şöyle bir şeyle geldi bana bu. Şöyle bir dakika çekeyim. Şöyle koruması fazla değil bakın. Bir tane normalde havalı poşette bayağı bir kaplaman lazım. Bir tane bir kat havalı poşet ve ardından şu şekilde göndermişler. Arka tarafında yazılar ve adresim var. O yüzden göstermiyorum arkadaşlar. Kusura bakmasınız. Şöyle drone'u aldık. Şöyle bir tabakayla korunuyor. Çok güzel, beğendim. Bu şekilde drone sağlam gelmiş gibi gözüküyor. Şimdi altında bir tane bataryayla geliyor. Drone'umuz budur. Arkadaşlar şöyle avuç içi kadar bir drone. Ve şu da bataryası. Şöyle drone'u şu tarafa koyalım. Bu da bataryası arkadaşlar. JJRC H36 ve diğer küçük mini dronlara oluyor diye biliyorum hepsine. 150 miliamperlik bir pil bu. Ve yaklaşık 7-8 dakikada havada kalmasını sağlıyor bu pil. Şöyle bir tane kullanım kılavuzu geliyor. Şunu aradan çıkartalım. Böyle değişik Çince yazılar, İngilizce vesaire. Neyse bunu da attık kenara. Şimdi geldik kumandaya. Kumanda şöyle bir şeyle de daha korunuyor. Güzel. Paketlemesi güzel ürünün.
Yani paket dizaynı güzel. Şimdi şu şekilde bir küçük bir kumanda fakat drone'dan büyük kumandamız. Şöyle karşılaştırmak gerekirse şu tarafa attım. Şöyle drone ile şeyi karşılaştırdık. Bakın birazcık daha geniş. Yani normalde yani çok önemli bir şey değil ama söylemek istedim hani. Şimdi kumandamız böyle. Burası biliyorsunuz zaten böyle serbest olur ama burası yaylı sistemle bu şekilde kendini geri atar. Neyse, açıyorsunuz. Şu şekilde bir ileri bir geri yaptınız. Drone'unuz içinde batarya oluyor ve bu şekilde bağlanmış oluyor. Ama şu an şey olmadığı için bağlanmaz. Bu kumandamız. Şunu da şöyle görebileceğiniz bir kenara koyayım. Hatta bunları da böyle dizeyim de bu tarafa güzel estetik gözüksün. Tamam. Şimdi bir de yanında şu şekilde şu da son partı paketin. Şu şekilde kaldırıyorsunuz. Kenarından tam şu kenarına yerleştirilmiş olan bir poşet var. Küçük bir poşet. Çok severim. Kuru yemiş falan da koyarız bu poşetlere. Bu poşetin içinde neler var neler. Şimdi hemen şöyle boşaltalım. O şekilde göstereyim ben size. Şu tarafa kaçtı birkaç tane pervanemiz. Yedek pervane geliyor arkadaşlar. Hiç sakın şey yapmayın. Poşeti de attık o tarafa. Şimdi bu şarj kablomuz şu şekilde takıyoruz. Şöyle takıp bataryayı şu şekilde kesinlikle laptopta şarj ediyoruz. Laptoplarda ya da masaüstü bilgisayarımız varsa bilgisayarda şarj ediyoruz bunu. Prize taktığınız takdirde bunlar lipo pillerdir. Küçük de olsa ve patlama şansı var. Ya da hani bozulma şansı var. Patlama şansı çok olmasa da bozulma şansı çok yüksek bir ihtimal oluyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Drone'umuz şu şekilde ön tarafını farklı pervaneler, farklı renkte pervane takarak belirtmek istemişler. Çok doğru. Bütün dronlarda var. Şu şekilde öne doğru gidiyor yönettiğiniz zaman. İnceleme videosunda bunun farkını size söyleyeceğim. Çok büyük bir fark. Kullanmanızda çok etken bir fark. Şu şekilde önü bu taraf oluyor yani. İleri şu şekilde ittirdiğinizde bu tarafa doğru gelecek. Ama eğer böyle kullanırsanız, hani şöyle kullanırsanız şu tarafa doğru gidiyor. Böyle kullanırsanız, eğer böyle yaptığınız zaman bu sefer bu tarafa doğru, yani ters kullanmış oluyorsunuz bu sefer. Ve ters kullanması acayip zor. Neyse, kutu açılımından devam edelim. Şu şekilde küçük tatlı bir tornavida geliyor. Çok tatlı yıldız bir tornavida, minnacık. Şu şekilde açıyor mu deneyelim hatta. Şu şekilde birazcık boş dönüyor gibi ama olsun. İdare eder. Neyse tamam. Buraya yine koyduk. Yani şu şekilde 4 tane siyah, 2 tane de beyaz pervanemiz var. Bu şekilde kutu açılımı, bu şekilde tatlış tatlış şeyler geldi. Mini drone yani Tercih edebilirsiniz. Büyük drone gerekmez illa ama performans bekliyorsunuz ve daha yüksek çıkmasını istiyorsanız tabii büyük drone alacaksınız. Neyse arkadaşlar, bu şekilde güzel bir kutu açılımı yaptık sizlerle. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.